Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Trabzonspor Beşiktaş mücadelesi sonrasında Erdal Hoş'la beraberiz ve bu karşılaşmayı sıcağı sıcağına konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk yarıya baktığımızda Trabzonspor'un Beşiktaş deplasmanından puan veya puanlar almasını bekliyorduk haliyle. Ancak ikinci yarının başlamasıyla beraber işler tam tersine döndü. Buradan puansız ayrılan bir Trabzonspor var. Sence sebebi neydi?
<laughs> Çok şey. Bir, bir kere maçtan sonra program yapmak çok zor bir şey ya. Çok çok gergin.
Değil mi? Sıcağı sıcağına, duygular tavanken, en yukarıdayken.
Çok zor bir şey. O yüzden dikkatli olmaya çalışacağım ya. Sebebi neydi? Ya ilk yarıda da Trabzonspor iyiydi diyebileceğimiz bir on dakika vardır herhalde son bölüm. İlk yarının biraz son bölümü yani.
En azından topu rakibe bırakmadım abi. Çok kontrollüydü.
Bir o son on beş bölümü. Onun dışında organize atak yapmadı gene Trabzonspor yani.
Hı hı.
Ne yapmak istediği belli olan bir Trabzonspor var mıydı sence sahada?
Yoktu ama en azından işin iyi yanı şuydu abi. İkinci dakikadaki Rafa Silva'nın pozisyonundan sonra topu daha fazla e, ayağında tutan, topu dolaştırabilen bir Trabzonspor vardı. Daha özgüvenliydi. Rakibine de çok cılız ataklar şansı verdi. Sadece Immobile'nin o kırk beşinci dakikadaki pozisyonuna kadar.
Tıpkı Eyüp maçı gibi çok kötü bir on beş dakika başladı bir kere.
Hı hı.
on on beş dakika çok kötüydü. Hatta Trabzonspor'un golüne kadar çok kötüydü. Gol de biraz hasbelkader oldu yani. Ee, ya bir kere şunu anlamıyorum ben. Bence dört ikili oynadığı zaman verim alıyor Trabzonspor. dört bir bir yaptığı zaman hep verimsiz. Hep verimsiz.
dört bire Okay'la oynaman lazım.
Yani kim bilmiyorum ama ben, yani Mendy ile oynadığı zaman en azından o onu orada tek bıraktığı zaman, öte yandan ya bugün hani ilk yarı bittiğinde hala Ozan sahada mı olmalıydı ya?
Biraz daha. Ya herkesin e, bu konudaki majör eleştirisi bu zaten abi.
Yani sahada mı olmalıydı yani?
Özellikle sadece Ozan mı? Bir de Visca da var.
Visca sahada mı olmalıydı ilk yarı bittiğinde yani?
Evet.
Hadi devre arasına kadar adam yoktu. E var şimdi.
Hı hı.
O ilk yarıyı mesela başka bir oyuncu oysa, oynasa sahada kalır mıydı?
Yok. Biraz Visca isminden kaynaklı.
Mazisi, Ozan mazisi. E futbolcu bunu bilirse ne olur?
Adam
Diğer diğer futbolcular bunu bilirse ne olur?
kötü etkilenir. Adamcılık mı var diyorsun?
Yani öyle durmuyor mu sence de?
Ya dışarıdan görüntü o.
Öyle durmuyor mu sence de yani? E, Şenol Hocam hadi ya. Hadi artık yani.
Yani sezon başından
Yani şöyle bir şey bakın. Bu camia teknik direktör Şenol Güneş'e verdiği kredileri hiç kimseye vermedi. Hiç kimseye. Son seferden bahsetmiyorum. Teknik direktörlük hayatına başladığı günden bu yana bu camia Şenol Güneş'e verdiği kredileri hiç kimseye vermedi. Hiç kimseye vermedi yani. E hadi ama.
oyunu okuyamadığını söyleyebiliriz o zaman çok net bir şekilde.
Ya bağırmıyor mu takım gol yiyeceğim diye?
Evet. Ya bir de kırk altıncı dakikada başladı o.
elli oldu. Olmuyor işte. Olmuyor görüyorsun.
elli ikinci dakikada zaten gol geldi yanılmıyorsam.
Hemen golden sonra yap. Yok. E,
Yani o ilk yapılan oyuncu değişikliği de zaten iki birden sonra geldi. İş işten geç.
Gerçi orada galiba birbirinden sonra karar vermişlerdi. Allah var yani orada şey olmadı, karar vermişlerdi.
Evet. Evet.
Ama bağırıyor takım yani çok bağırmıyor muydu ya? Yani bak ilk yarı bittiğinde ikinci yarı böyle oynanamaz demiyor muydu herkes yani?
Ama ilk golle ikinci golün arasında bir on iki on üç dakika vardı abi. Hı hı.
Ben diyordum yani.
Siyahla beyaz kadar fark vardı ilk yarıyla.
Ya ilk yarı bittiğinde hayır hayır ben ikinci yarının böyle böyle devam edemeyeceğini ben görüyordum yani.
Muhakkak ki.
Çok net görüyordum yani. Bir hamle yapılmazsa böyle devam etmeyeceğini ben görüyordum. E benim gördüğümü sen siz de görün ya. Yani lütfen görün yani. Bir kere bak senin beklerin hücumcu. İkisi de hücumcu. O zaman ne yapacaksın? Orta sahayı ikileyeceksin. Onları salacaksın. Onlar savunma da yapmıyor. Sen onlara hücum da yaptırmayınca ne oluyor? At. Yani sen rahatsız etsen Beşiktaş bu kadar rahat gelmeyecek. Ama sen hiç rahatsız etmedin ki. Hiçbir şekilde rahatsız etmedin. İleri topu vurdun. İleri topu vurdun. İleri topu vurdun. Halbuki o bekleri biraz kullansan. O zaman ister istemez Cham onlara yaklaşacak. Bilmiyorum yani orta sahayı çözmeden hep söylüyorum. Bu iş olmayacak yani orta sahayı e, netleştirmeden. Yani orada da hani hoca ben hep söylüyorum yani mevcut kadroda en sekiz oynaması gereken, en sekiz oynamaya yakın.
Nasıl bir ideal üçlü seçebiliriz?
Bak bugün Umut Güneş olsa birçok alan doldurdu biliyor musun?
Evet.
Gerçekten söylüyorum yani. En yakını o. Oydu. E, Ozan o değil ya. Yani bir kırk altıncı dakikada bir pozisyon var. Faul aldığı bir pozisyon.
Hı hı.
Sadece ona baksan olmayacağını anlarsın Ozan'ın. O pozisyon topu öne alsa rakibe sarı kart gösterir. Ama Ozan neyle iktifade ediyor? Yetiniyor. Neyle yetiniyor? Faulle. Faul alınca mutlu oluyor orada. Çünkü gidecek enerjisi yok. Bir Galatasaray maçında gördük zaten Ozan'ı yani.
Doğru. O oyunda zaten çok tempoluydu. Bir rakip kalede, bir bu kalede derken
Evet. E hala inat etmek, ısrar etmek. Böyle bir teklif falan varmış. Hala var mı Rusya'da transfer açık mı?
Rusya'da açık.
Ben yönetici olsam mesela hoca göndermem mi diyor. Sen kusura bakma hocam. Ben gönderiyorum.
Ozan için.
Ya öyle bir şey duydum mesela. Ne, ne kadar doğru bilmiyorum ama kusura bakma hocam.
Hı hı.
Sen başka bir şey al. Zaten beklentisi yok takımın yani.
Zaten yeteri
Yani önümüzdeki seneki takımın oyuncusu olacak gibi duruyor mu Ozan?
Yok, hayır.
Ne, ne sorun var o zaman yani?
Ki yeterince de şans verildi kendisine sezon başından bu yana.
Aynı şeyi söyledim mesela Visca için. Ben yani o, o maçtaki Visca olağanüstüydü. O maçtan o, sonra sözleşme bir daha o Visca'yı görmedik değil mi? Ne garip.
Bu Türk futbolunun gerçeği gibi sanki abi, değil mi?
Ne garip değil mi? Sen sene sonunu beklesen ne olurdu? Biri mi kapardı Visca'yı? Bu yaştaki Visca'yı?
Hayır. Sözleşme uzatılmasının da e, Visca'da olumsuz anlamda bir etki yarattığını mı düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Ama hissettirdi bu en azından.
Ama yani hiç
Savunmada yetersiz de abi, hücumda da eksikti. Yani en azından birisini tam yaparsın dersin ki
bugün bu bugün Uğurcan'la Savic olmasa tarihi bir fark olurdu. Çok kötü bir Beşiktaş'a karşı. Yani Beşiktaş çok iyi falan değil. Tekrar söylüyorum. Uğurcan ve Savic. Olağanüstü bir Savic performansı izledik.
hı hı.
Uğurcan ve Savic olmasaydı çok kötü bir Beşiktaş'a karşı tarihi bir fark olması işten bile değildi yani. Biraz yüksek toplarda iyi olsa Beşiktaş, gerçek bir santrafor olsa mesela tarihi bir fark olabilirdi yani.
Temposuz da. Evet. Bir de Beşiktaş da temposuz abi. İsimlere baktığında Joao Mario, Chamberlain, Immobile, Rafa Silva.
Çok temposuz. Çok, çok. Ama yetti Trabzonspor'a. Ama Trabzonspor'a karşı
Ta Kaliteyle.
Şeyle göründü, şey gibi göründü yani. O kadar kötü yayıldı ki sahaya Trabzonspor. Ve o kadar yanlış işler yaptı ki, o kadar yanlış işler yaptı ki.
Mesela devre arasında bir Ozan Tufan Folcarelli değişikliği olabilir miydi sence?
Ya herhangi bir değişiklik.
Okey.
Çünkü olmuyor. Ha şimdi öteki daha iyi mi bilmiyorum. Ama bunun olmadığı kesin. Bak tekrar söylüyorum. Öteki daha mı iyi bilmiyorum. Ama bunun olmadığı kesin ya. Bağırıyor olmuyorum diyor. Her, her pozisyonda bağırıyor olmuyorum diye. Her pozisyonda. E sen de bekliyorsun şimdi. Ne düşüneceğiz yani?
Ba-
Tekrar söyleyeyim yani Şenol Güneş'in mazisi, Trabzonspor'la ilişkisi bugüne kadar getirdi. E bundan sonrası artık şey, hocam hadi.
Ya zaten şu istatistik bile çok can sıkıcı. E, Şenol Güneş yönetimindeki on deplasman karşılaşmasında herhangi bir galibiyet alınmamış olması da çok kötü bir işaret.
Evet. Hadi yani. Yani bugünkü Beşiktaş'a bir sıfırdan maç vermek çok zor bir işti yani, kabul edelim ki.
Ö- Evet, ekstra.
Daha kötüsü bir sıfırdan sonra pozisyon bulmamak. Çok az pozisyon buldun. Bulduğun pozisyonlar iki birden sonraki pozisyonlar.
Ama zaten onlar, onların içerisinde de bu da kaçarım denilecek herhangi bir pozisyon yoktu.
Yok. Yok. Yani e, dolayısıyla şöyle oluyor. Bir ileri iki geri gidiyor Trabzonspor ya da iki ileri bir buçuk geri gidiyor. Öyle olunca bir, bir gelişim yok. Yok yani.
Ozan çıktıktan sonra Lundstram girdi ya abi. Geçen senle de geçen hafta bahsettiğimiz bir şey olmuştu.
Bir kıpırdama oldu mesela orada bile yani.
Lundstram Mendy kıyaslaması yaparken, karşılaştırması yaparken Mendy'den beklediğimizi Lundstram yapıyor. Ceza sahasında koşu atıyor diye ki e, bu tip takımların bu gibi oyunculara da orta alanda çok fazla ihtiyacı var diye.
Doğru. Doğru. Doğru.
Lundstram geride kısa sürede bile çok daha fazla ceza sahası içinde de koşu yaptı.
Doğru.
Ki Lundstram'ı da Eyüpspor'un mücadelesinden sonraki o akılda kalmışken o performansı denemek lazımdı ama hoca şeyin aklına gitmiş olabilir mi? Galatasaray maçı aklına gelmiş olabilir mi?
Bak buna itirazım olmaz. Yani başlangıç tercihine itirazım olmaz.
Ozan'la alakalı. Hı hı.
Sonuçta bir teorim var. Ama o teorinin tutmadığını görmek lazım. Orada inat etmemek lazım. Yoksa başlangıç teorisi yani bir teori yazıyorsun, bir senaryo yazıyorsun. Anlaşılır bir şey bu. Ama olmadığını görmedin mi ya? Ben ben yani biz konuştuk işte, maçı beraber seyrettik yani.
Evet.
İlk yarı bittiğinde bu maç böyle devam edebilir dedik mi yani?
İmkanı yok.
Edemez. Edemezdi yani.
Ya sağ,
Bağırıyordu, her taraftan bağırıyordu yani.
sağ seyirci avantajıyla bir şekilde baskı kuracakları belliyken kırk altıda başladı bir daha abi.
Evet.
Hani altmışta altmış beşte başlasa hadi neyse ama kırk altıda başladıktan sonra
Tabii tabii. Ciddi. Çok bağırdı. Çok bağıra bağıra geldi hepsi yani. Çok bağıra bağıra geldi.
ne kenar yönetimi ne saha içerisindekiler e, bir on beş yirmi dakika uyudu.
Hiç hiç uyudu. Herkes uyudu yani.
Zaten o sürede de iki bir oldu.
iki bir oldu. Sonra bir gayretin oldu. Ondan sonra bir şey. Mesela ya son bölümde şimdi Sikan çıktı.
Enis Destan.
Ne mesela? Ne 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 mesela? Ben gerçekten bazı değişiklikleri gerçekten anlamıyorum yani. Ha ne ol ne olacaktı mesela yani?
Uzatma ile beraber toplam yedi dakika içerisinde.
E zaten var orada bir santrafor işte o.
Hı hı.
Üstelik oyuna ısınmış vaziyette. Yani ne nedir orada derdimiz yani?
Ya, ya Enis Destan da kafa golleriyle bilinen bir santrafor değil ki hiçbir zaman için.
Yo atıyordu, şeyde atıyordu da.
Ya atıyor da hani şişirirsin de Enis Destan da kafayı vurur.
Ben anlamıyorum bazı değişiklikleri. Gerçekten anlamıyorum yani.
E, risk de alınabilirdi abi. Savunmadan bir kişiyi çıkartıp, Sikan'ı da öne atıp, Enis'i de öne atıp en azından bir doldur boşalt.
Ha doldur boşalta geç.
En kötü ihtimal.
Yani zaten başka bir şey yapamıyorsun. Gerçi yani şöyle son on dakika biraz organizasyon ataklar yaptı Trabzonspor aslında. Yani hatta pozisyonda buldu. Bir tane atabilirdi ama yani ben maçın genel bak Galatasaray maçında yenildi Trabzonspor. Hiç ben Trabzonspor eleştirisi yaptım mı?
Yok, hayır.
Hiç kimse yaptı mı?
Hayır.
Yok, Trabzonspor taraftarı skor taraftarı değil. Ama bugünkü reaksiyon kulübe her yönüyle her yönüyle e, berbat bir tablo. Tekrar söylüyorum yani. Her yönüyle berbat.
Ki Galatasaray maçında da tek farklı mağlubiyet oldu. Burada da hakeza tek farklı mağlubiyet oldu ama e, insanların tepkisi e, oyunla alakalı ki Savic'in de hakkını teslim ettik ama ya prime performanslarından hı hı.
Aynen öyle. altı üç de yenilebilirdin Galatasaray mesela. altı üç yenilebilirdin Galatasaray yani. O, o gün olabilirdi.
Tabii ki.
Sen de kazanabilirdin. altı üç de bitebilirdi. Ama bir net bir reaksiyon vardı. Maçın her anında vardı. Bugün yani attığın golde bile bir şey yok.
Rakip takımın hatasından gelen bir gol.
Attığın golde bile bir şey yok yani. O yüzden çok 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 kötü. E, Eyüpspor maçının uzun bir, bir bölümü öyle. E, İskenderunspor'u yenmedin deplasmanda. Türkiye Kupası riskte.
Evet.
E, devre arası on iki milyon euro harcadı Trabzonspor. on iki mi? Daha fazla ya.
Sikan altı.
Tabii on iki.
Trabzonspor tarihinin en pahalı devre arası transfer dönemi.
En pahalı devre arası transferleri. E hadi artık yani hadi.
Başakşehir mücadelesinde mesela bugün Umut Güneş ilk on birde direkt olarak çıktı. E, İlla ki yani Zubkov'un da Sikan'ın da geleli uzun süre oldu. Daha iyi hazırlaması, Zubkov'u da ilk on bire yerleştirmesi hakeza gerekebilirdi. Folcarelli ilk on bir olması da hamle olarak değerlendirmesi gerekebilirdi. İlla yeni transferlerin bir uzun bir antrenman sürecinden mi geçmesi lazım?
E, hocanın öyle şeyleri var yani ona bir şey diyemem ama ya çok kötü bir tablo vardı bugün. Birçok açıdan çok kötü bir tablo vardı. Bunu çabuk aşmalı Trabzonspor. Çok çabuk aşmalı.
Bir sonraki hafta Gaziantep Futbol Kulübü ile oynayacak Trabzonspor.
İyi bir Gaziantep var.
O maçta e, Trabzonspor neyi yapmalı, neyi yapmamalı? Ona bakalım istedim.
Şu orta sahayı bir netleştirmeli yavaş yavaş yani. Önce onu, onu görelim. Artık bir orta saha görelim. Önce o.
Var mı aklındaki bir üçlü?
Teorik olur.
Tabii.
Teorik olur.
Maç maç bakmak lazım.
Teorik olur.
Şimdi haftaya rakip üçlü oynayacak.
Görmemiz lazım biraz.
Onlar da oldukça formda ve iyi bir devamı var Selçuk İnan'la beraber. O maça da özel bir hazırlık gerekiyor. Hakemin de konuşulmadığı bir günde gerçekten hiç hakemlikte hiçbir şey yoktu.
Yok, hakemlik bir şey yok. Yok, yok, hakemlik bir şey yok. İki taraf da iyi niyetliydi. Oyuncular da iyi niyetli.
Trabzonspor Nwakaeme'nin eksikliğini hissettim peki.
Ya o psikolojik olarak hissediyor. Ben hep söylüyorum ya. Nwakaeme olmadığı zaman herkes yapacağını bile yapamıyor yani. Çok ilginç bir şey. Çok ilginç bir şey yani. E bu da başka bir problem mesela. Bu da bir teknik direktör şeyi. Yani mental, takımın mental şeylerini bile Nwakaeme çözüyorsa o da başka bir problem yani.
Ki sezon başı gelmeli mi gelmemeli mi noktasında çok tart.
Yok canım, gelmemeliydi ya. Yani daha iyisini almamalıydık. Yani şimdi bunu niye hep söylettiriyorsun bana, sen de insanları sinirlendiriyoruz ama. E ya doğru bir tane ya. Doğru bir tane, gözünü seveyim ya. İşte iki maç oynuyor, üçüncü, üçüncü maç yok.
Öyle olacak zaten. O yüzden diyorum Nwakaeme'den artık otuz gibi istifade etmen lazım. Visca artık bağırıyor, ben otuz oynarım, otuz dakika oynarım diye bağırıyor. Görmüyor musunuz Allah aşkına ya?
Visca kadrajda yoktu abi, hatırlıyor musun?
Ya kaç pozisyon?
Adam kontrol evet.
Kaç pozisyon ya? Kaç pozisyon?
Pe- Pedro'nun çok yalnız kaldığı anlar oldu.
Ya bir tane rakibin üstüne gitmez mi birebir de yani? Bir tane ya.
Pedro'ya geri dönüyor.
Hadi eskiden savunma, oyun aklıyla savunma yapardı. Savunma da yok.
Savunma arkası koşu da yok.
Hiç yok ya. Yani bir ilk yarı boyunca pasta oradaydı işte yani. O şeyde.
Sağ ol, sağ olsun zahmet oldu.
O, o zahmet oldu.
<laughs> Yani Visca'yla de bakalım. Bundan sonraki süreçte taraftarın etkisi de Şenol Hoca'nın da
E bundan sonra artık bundan sonra artık şey hadi.
Zubkov'u görelim. Zaten orada muhtemelen.
Hay hay bundan sonra oyun görelim oyun. Oyun görelim yani.
Görelim ama isim bazlı baktığım için söylüyorum. Hani Visca'yı ilk on birde görür müyüz bundan sonrası için?
Görürüz. Ozan'ı da görürüz muhtemelen yani.
Ya illa ki küstürmek istemeyecektir eldeki oyuncu grubunu ama bir ilk on bir yapacak olursa da artık sağda bir Zubkov, solda Sikan, ileride Banza, arkasında Cham, daha sonrasındaki Okay da bugün yedekteydi. Belki hazır ve
Folcarelli bilmiyorum ne durumda tabii yani.
elde çok oyuncu var orada artık birikti de.
Evet.
Lundstram'ı, Okay'ı, Ozan'ı, e, Mendis'i
E o zaman gönder Ozan'ı, nedir yani? Şimdi bir sürü orta saha oyuncu var işte.
sezon sonuna kadar kalacaktır. Maçın kırılma anında o Muhammed Cham'ın pozisyonu abi gerçekten ya.
Doğru. Çok kötü vurdu. Cham da kötüydü bugün.
Üstten kapatsa ayak içi vurdu.
Yani ben hani Çam'ı, Çam'ı beğenenlerdenim.
Uzak.
Cham da çok kötüydü bugün.
Evet, eforu da yetersizdi.
Yani bugün her haliyle kötüydü.
Muhammed Cham atabilseydi fişi çekecekti. Fiş.
Yani belki öyle bilmiyoruz bu arada. Yani tat, yine dönebilirdi maç.
Hı hı.
E bir sıfır öne geçmiş gibi rahat mıydı Trabzonspor? Değildi yani.
Ya bir, biraz bazı anlarda ikinci yarının otuz kırk arasında bir özgüven vardı.
İlk yarıda.
Çok rahat paslaştığı anlar oldu abi.
İlk, ilk yarıda.
Baksana orada ilk yarıda.
Doğru, doğru. Ama şey paslar hep.
Tabii ki birinci bölge, ikinci bölge yani bu...
Yani hani şimdi o, o bir aldatmaca.
Evet.
Onlar şey paslar değil ki.
Doğru.
Kendi bölgende Beşiktaş bıraktı. Hadi tamam ne yapıyorsan yap bakalım dedi. Sen de bir şey yapmaya niyetin olmadığını beyan ettin yani. Hiçbir şey yapmaya niyetin olmadığını beyan ettin.
İkinci yarının başında biraz daha bunu yapabilseydi, biraz devam ettirebilseydi. Çok erken teslim oldu gerçekten.
Doğru. Ya dönüp dönüp aynı yere geliyoruz yani. İlk yarı bittiğinde bir müdahale gerekiyordu.
Evet.
Başladın ikinci yarı dakika elli ilk şeyde hemen bir müdahale gerekiyordu. Çünkü öyle bir beş dakika oynadık ki gol geliyor. Geliyor ya. Yani ne, ne, neyi düşündüler? Gerçekten bazen teknik direktörleri anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. O bölüm, bölümde ne düşündünüz mesela yani?
Mağlubiyetin birinci sorumlusu o zaman Şenol Güneş.
Ya bu, bu hani e, galibiyetin mimarı o olduğuna göre mağlubiyetin sorumlusu da odur yani. Ne diyeceğiz yani?
Bazen bazı işler teknik direktörün ötesine geçer de saha içerisinde hocanın yapamayacağı anlar olur ya. Ama bugün baktığımızda biraz daha sanki dokunuşa ihtiyacı olan bir takım varken o dokunuşu yapmayan bir teknik adam görüyoruz.
Çok özgüvensiz bir hali vardı yani.
Çok özgüvensiz. Yani Galatasaray maçındaki özgüvenle bugünkü arasında dağlar kadar fark var.
E takım da aslında ilk geldiği döneme göre daha fazla puan topladı. Daha fazla galibiyet aldı.
Evet. Geçen hafta kazanmışsın. Eyüp'e karşı kazanmışsın. üç haftadır yenilmiyorsun. E, bu maçta berabere kalsan bile yukarı ilk beşi zorlamak için bayağı artık şeye girecek. Hele kazanırsan hepten ilk beşin net adayı olacaksın. E kaçıncı maç bu ya? Hep o, o şeyler.
Tüm kırılma anlarında Trabzonspor'un kırıldığını gördük.
Hep ya, yani kaçıncı maç bu yani? E öyle olunca bir süre sonra insanlar hani nasıl, neye dayanarak seneye hayal kuracaklar?
Ya bir de direkt rakibinle oynuyorsun bugün baktığında.
Tabii ki. Başakşehir puan kaybetmiş. Evinde puan kaybetmiş. Göztepe bay.
Bay geçiyor.
Samsunspor Konya deplasmanında oynayacak.
Eki şeyde Kayseri ile oynuyor.
E hadi. Yani.
Bu hafta gerçekten eksi, yani üç puandan çok daha fazla zarar vermiş gibi geliyor. Hem özgüven anlamında.
Çok çok. Ee, şüphe anlamında da.
Oyuncu grubuna mı hocaya mı?
Ee, e hocaya tabii.
Ne düşünüyorsun önümüzdeki sezona?
E şüphe. Şüphe ediyorsun ister istemez. Şüphe ediyorsun. Yani.
E şüphede en büyük gerçek değil mi abi?
Evet. Yani şüphe ediyorsun.
Sezonu tamamlayacak ama
O önemli değil ki. Yani Şenol Güneş istediği kadar kalır orada. Ama o huzurlu ortam olmadıktan sonra bir anlamı yok.
ya evet.
Yoksa Şenol Güneş ne kadar derse o kadar kalacak. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok yani.
Yeni sezon
Ama şey önemli yani. O huzur.
huzursuzluk yaratan ne anlamadım tam.
E yani bir ilerleme olmayınca huzur olur mu?
Anladım.
Oyuncular hocaya güveniyor mu? Kararların adil olduğunu düşünüyor mu oyuncular? O oyuncuların performansını etkiler mi?
Bir yerden sonra daha sesler yüksek bir şekilde çıkmaya başlayabilir.
Çıkar.
Sen de onun tedirginliğini yaşıyorsun muhtemelen.
Yaşıyor. Yaşıyor. O yüzden bir an önce kazanıp, iyi oynayarak kazanıp geri dönmesi lazım.
Ki Gaziantep Futbol Kulübü maçı da aslında tam kırılma maçlarından birisi gibi. Tekrardan ilk dörde, ilk beşe oynayabilecek misin?
Ee, sonra sonra Rize Spor maçı var ki çok önemli maç yani.
Yoksa o Beşiktaş mağlubiyetinin...
Bir anda İskenderun deplasmanıyla Rize maçını final maçına çevirdin yani.
Evet.
Normalde çıkmış olacaktın o maçı kazansan. En önemli maçın senin o. Çünkü hedefin orası. Bilmiyorum, zor.
Ki Avrupa Kupaları içinde Türkiye Kupası oldukça önemli bir yol.
Çok önemli ya. Yani
Ligde işin zor.
zor.
Görünen o. Var mı eklemek istediğim şey?
Uğurcan ve Savic'e teşekkür ediyoruz.
Evet, bugün gerçekten
Belki Batagov'da yani gol ona çarpı gir girdi ama.
futbol talihsizliği, futbol şanssızlığı.
Mustafa aksadı savunmada ama Mustafa zaten sol bek değil ki yani.
Bir de e, maçta falan...
Hani birinci sol bek değil Mustafa. Mustafa şampiyonluğu oynayan takımın ilk on bir oyuncusu olarak alınmadı zaten yani.
Hı hı.
Her yeri yedeklesin diye alındı. Ama şartlar bir anda öyle denk geldi. O, o da bir planlama hatası yani. Keşke dört yüz bin euro düşüğe verseydiniz de bir hafta önce verseydiniz. Bak, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Hep karar verme aşaması işte yani.
Ki Onyemaç'ı istiyordun. Başka bir, yani gerçek bir sol bek istiyordun. Orijin bir sol bek istiyordun.
Bir alacaktın, alırdın da. Neyse bu sene böyle geçecek ama bu sene böyle geçecek derken bir ilerleme görmek istiyor insanlar haklı olarak, onu göster hocam.
Ki Mustafa'yı da daha özgür bırakman gerektiğini düşünüyorum ki Sikan her topla buluştuğunda Mustafa bekledi.
E gör, gördün işte. Gördün.
Yani beklediğin bindirme yapar.
E, evet, evet.
Bir bekin alameti farikası çıkma demiştim şu an.
Çıkma demişsin belli ya. Aynı şey Malerinho'ya.
Aynen.
Visca bile gitmiyordu ya. Visca zaten durduğu yerde sen şuraya koş. Ben atayım topu sen koş. Öyle olur mu?
Aynen.
Ben atayım topu sen koş.
Oyunculara biraz daha özgürlük tanıması lazım.
Yani e onu yapmak için orta sahaya Ozan'a güvenmiyorsun çünkü savunmada. Koş koş oyununda. Sen, ben güvenmiyorum, sen de güvenmiyorsun. E o zaman ne zorumuz var?
Ozan da ne top tuttu, ne top sakladı, ne ceza sahasına koşu yaptı, ne savunma katkısı yaptı.
Ya hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok. Hiç. Hiç. Yani sahada gezdi bir adam ve yani düşününce gerçekten sinir bozucu yani. Çok sinir bozucu yani.
Evet, maçta bitmişken kısa bir süre önce sıcağı sıcağına düşündükçe insan daha da geriliyor.
Ya çok sinir bozucu yani. Hani izlemiyor musunuz yani? E öyle olunca öbür futbolcular ne düşünüyor bir süre sonra?
Tabii ki. Bursaspor'da Ozan Tufan'a kattığın her şey için Şenol Güneş'e teşekkür ederiz ama şu an e, üz, üz...
Yok yok yani. Galatasaray maçı bir tane maçı var Ozan'ın geldiği günden beri yani.
Doğru.
Ki o maçtan önce de Ozan oynamalı demiştik yani.
<laughs> Evet, üstüne basa basa.
Ama bu maçtan önce demedim mesela.
Üzerine basa basa söylemiştim. Keyifli bir yayın olmasını isterdik ama maalesef olmadı.
Kısmet.
Maçın sonunda
Yok bu sene Trabzonspor böyle işte in çık eğri doğru.
az kaldı. Sezon bitiyor abi.
Çabuk bitsin.
Yazı, <laughs> yazını.
Ama Avrupa'ya gitmeden biterse de çok kötü.
Evet.
Çok kötü. O zaman niye yaptın bu devre arası transferleri?
O da büyük maliyet.
Yani niye yaptın yani bu transferleri?
Trabzonspor bütçesi için büyük maliyet. Şey daha kötü. Ön elemeyle gideceksin. Sezon başındaki gibi altı ön eleme oynay.
Ya git de ön elemeyle git. Hiç önemli değil.
Hayır, şunu da demek istiyorum. Trabzonspor'un aslında sezon başından bu yana canını sıkan noktalardan birisi de sezon başında altı tane maç oynuyorsun. Gruplara kalamıyorsun. O da yıpratıcı bir süreç oluyor. O yıpratıcı süreçten gruplara atarak çıkman gerekirdi. Kısmet değilmiş. Sağlık olsun diyelim. Ee, önümüzdeki hafta yine Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi sonrasında yine burada olacağız. Ekleme...
Zor bir iş bu. Hemen maçtan sonra yayın yapma.
<laughs> Evet, seninle bir kere canlı yayın yapmıştık maçtan sonra ama galibiyet gelmişti. Ee, bu sefer bir mağlubiyet yaşandı.
Bak Galatasaray maçından sonra yapsak böyle olmaz.
Evet. Daha konuşulacak bir...
Ben ümit arıyorum.
Evet.
Anladın mı? Üzerine koyacağım bir ümit arıyorum. Bir sekans arıyorum. Bir sahne arıyorum. Hoca ile oyuncu diyaloğunda bir se- sekans arıyorum.
Şenol Hoca'nın takımı da onu vaat etmiyor şu an.
E ama şimdi bir sadece Beşiktaş övgüsü yaptın döndün. Beşiktaş'ın bir hocası var. Beşiktaş camiasının abileri var. Sen Trabzonspor'un abisisin. O yüzden oradasın. Trabzonspor için çok önemli biri olduğu için, olduğun için şu tabloya rağmen oradasın. Şu tabloya rağmen kalabilecek dört büyük takımda herhangi bir hoca var mı?
Yok.
Bak şu tabloya rağmen, geldiği günden bugüne kadarki tabloya rağmen dört büyük takımda kalabilecek bir tane hoca var mı?
Fatih Terim dahil. Yok, değil mi?
İmkanı yok.
Bak bir maç kaybetti Okan Hoca, neler diyorlar.
Doğru.
Değil mi?
Doğru.
E sen niye? Niye? E çünkü sen Trabzonspor'un abisisin. O zaman Trabzonspor'un abisi ol.
Ya stat isminden de zaten o ağırlığı, o sorumluluğu bilmek gerekir diye düşünüyorum.
Trabzonspor'un abisi ol.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, ben de sana teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere de ayrı bir teşekkürü de son dakikada yapalım ki e, haksızlık etmek istemem bizi izleyenlere de. Son bölümde bir rekor kırdık ve kırk altı kırk yedi bin izlenmeye ulaştık. Hepinize de çok teşekkür ediyorum.
Bu seferki olmaz.
E,
Olur mu?
Olur, olursa da canları sağ olsun, olmazsa da canları sağ olsun.
Olmasa da canları sağ olsun.
Ee, ama yine de teşekkür bizim boynumuzun borcuydu. Tekrardan sizlere çok teşekkür ediyoruz. Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi sonrasında yeniden Erdal abiyle burada olacağız. Şimdilik hoşça kalın.